Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kızımın doğum gününde kalıp kullanmadan yaptığım bu pratik e, nefis pastamın tarifini vermek istiyorum. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Yapımı da çok kolay, dediğim gibi pratik bir tarif. iki paket toz krem şantiyi karıştırma kabına alıyorum ve üzerine soğuk süt ekliyorum. bir buçuk su bardağı soğuk sütü ekliyorum. Soğuk süt kullanırsak daha çabuk koyulaşır çırparken krem şantimiz ve güzelce çırpıyorum. Ve bunu dolaba kaldırıyorum. Şimdi e, kekini hazırlıyorum. dört adet large e, büyüklüğünde yumurta kullanıyorum odasında. Üzerine bir paket vanilya ekliyorum yumurta kokusu olmasın diye. Ve bir su bardağından bir parmak eksik to- toz şekeri ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Rengi sarıdan beyaza dönüp e, beyaz, beyaz ve köpük olana kadar güzelce çırpıyorum ve küçük kahve fincanıyla bir fincan ılık su ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Bu arada şeker erimediyse ılık su sayesinde eriyor. Ve biraz çırptıktan sonra yine bir kahve fincanı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar çırpı, çırptım bu arada. iki yemek kaşığı kakao ve bir, bir paket kabartma tozunu yine eleyerek ekliyorum. Burada bir buçuk su bardağı un var. Şöyle hepsini güzelce çırpıyorum. Ve yine tahta ya da silikon bir kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Kıvamına bakıyorum. Bir yemek kaşığını tam doldurmadan yine az un daha atıyorum. Onu da yine eleyerek koyuyorum. Evet, büyük büyük midi fırın yuvarlak tepsi, tepsinin dibine fincanda kalan yağı koydum ve yağlı kağıdı üzerine serdim, yerleştirdim. Bu sayede yağlı kağıt kaymıyor. Üzerine hazırladığım kek harcını döküp şöyle düzgünce yayıyorum. Ve şöyle ileri geri e, sallıyorum. Ve kek harcını düzgünce yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim. İlk sıcaklığı çıkınca dediğim gibi kalıp kullanmadım. Bir e, tepsi kekle üç parça, üç adet e, kek çıkarıyorum. on sekiz santimlik bir cam kap kullandım bunun için.
Kekim hazır. Şimdi e, yuvarlak kelepçeli e, kalıbın dibine düzgün bir parçasını, e, kekin parçasını koyuyorum ve sütle ıslatıyorum. Hazırladığım iki poşet e, çırptığım iki poşet krem şantinin yarısını sade ayırıyorum ve yarısına bir e, ya da bir buçuk yemek kaşığı kadar kahvaltılık sürülebilir çikolatadan koyuyorum ve karıştırıyorum ve bir yemek kaşığına yakında göz kararı ekledim. Kakao ekliyorum. Bir çikolatalı kakaolu krem şanti, diğeri sade ol, olacak şekilde krema yerine bunu kullanacağım. Krem şantiyi kullanacağım. Diğeri sade. İlk parçayı yerleştirdim, ıslattım ve çikolatalı krem şantiden üstüne gezdirdim. Ve ben e, aralara meyve yoktu. E, buzluktan frambuaz e, ekledim. Frambuaz koydum arkadaşlar. Evet, ikinci katı da yine aynı şekilde bu sefer sade krem şanti koydum. Yine frambuaz ekledim ve damla çikolata serpiyorum. Yine e, kenarlarda kalan kekleri de şöyle e, ara kata yerleştiriyorum. Bu sayede dört parça e, yuvarlak kek e, çıkarmış gibi kenarlarda kalan kekleri de ara katta değerlendiriyorum. En altına ve en üstüne dört kat e, pasta çıktı buradan. En alt ve en üstüne düzgün iki parça ayırdım. Diğerlerini de orta kata koyuyorum. Tekrar ıslatıp aynı şekilde devam ediyorum. Frambuaz ve damla çikolata ekliyorum. Siz e, çilek, muz, istediğiniz meyvelerden koyabilirsiniz. Ve çıkarıyorum kalıbı. Böyle bile çok güzel. Kızımın doğum günüydü. Ne kadar sıcak olsa da kendim evde fırın çalıştırıp yapmak istedim. Krem şantiyi de bizim çocuklar pastada seviyorlar. Ben de bu şekilde denedim. İki çeşit yaptım. Sizlere de fikir olsun istedim. Evet, kalan krem şantilerle yine pastanın kenarlarını ve üstünü sıvıyorum.
Yarım paket erittiğim bitter çikolatayı da kenarlarına gezdiriyorum. Artan sade ve çikolatalı krem şantiyi birleştirdim. Ortasında bu şekilde süslüyorum. Artık süsleme, süsleme işi size kalmış, istediğiniz gibi. Hayal gücünüze kalmış, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Evde yapmak istedim. Hazır aldıklarımız da zaten böyle en azından e, kekini, diğerlerini biz e, yapmış oluyoruz. Daha taze oluyor. Evet, ortasında doldurdum, süsledim. Artan krem şantiyi değerlendirmiş oldum. Damla çikolata koyuyorum üstlerine. Biraz da meyve ile süsledik mi tamamdır. Evet, ortasına da yine dondurulmuş meyvelerden kullandım. Evet, ara ara dolaba kaldırdım ben süslemeden önce. Çünkü hava sıcak ve krem şanti çok eriyor. E, çabucak eriyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Evet, dolaptan süslemiştim. Dolaptan e, biraz beklettim ve çıkardım. Şöyle bir dilimini kızımdan <laughs> izin aldım. Bir dilimini e, kesip içini göstermek istiyorum. Evet, bu da dilimlenmiş hali. Görüntüsüyle, lezzetiyle, her şeyiyle harika bir pasta oldu. Yapımda zaten çok pratik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dener ve beğenirsiniz. Evet, şimdi test zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.